Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Brawl Stars oynuyoruz. Gördüğünüz gibi Mega kutu açtım, Mortis çıktı.
I am a creature of the night.
Yani ilk Mega kutu açtım. Direkt altı yazdım, Mortis verdi. Bir Mortis kostümü de var.
Feel my wrath.
Böyle şapkalı kostümünü aldım. Bir maça girelim arkadaşlar Mortis'te. Arkadaşlar bir Mortis altı yazdım, Mortis'te. Aksesuarda çıkması mümkün değil.
Have much fear. Mortis is here.
üç tane karakter kaldı oyunda. Hatta dört. Yarın arkadaşlar yeni karakter gelecek. Yarın da yeni karakter gelecek. dört diyelim. Ama arada oyunu bitirmeme az kaldı yani. otuz bir karakterim var arkadaşlar. Oyunda, oyunda otuz beş karakter var. Benim otuz bir karakterim var. Yanında yeni bir karakter gelecek. Bakın arkadaşlar, Mortis kaçmaca yok.
I'm mortified.
Mortis'in için arkadaşlar böyle kaç. Mortis böyle arkadaşlar. Mortis böyle kaçmaca yok. İki de olunca böyle kaçıyorsun Mortis'le. Gördün mü? Tamam, Poco daha beni yakalayamasın. Boşuna uğraştım. Az önce artistik kasyan kimdi lan bana? Arkadaşlar artistik kasıyorlar.
Mortis the mortal.
Ve Mortis de öldü. Ama arkadaşlar yine de iyi. Bir de jeton katlayıcı çıktı. O da güzel. altmış dört verdi.
Mortis, bringer of doom.
Bir daha. Supercell beni kanalına koyun lütfen. Supercell beni lütfen lütfen kanalına koy. Koymuyorsun bak. Anlaşmıyor.
This ain't my first
Supercell'de yükseltelim. Tera'yı da yükseltelim arkadaşlar.
Gel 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 gel.
Daha da yükseltelim arkadaşlar.
Şunu da çıkartalım.
Seviyen da ulti var. Burada ben böyle yaptım işte.
Şimdi hangi?
Şu şey rengini mor olur mu?
Bu, bu böyle çıkacak arkadaşlar.
Mor tam oldu.
Bu biraz boyalı zaten. Siyah boyalı.
Yani arkadaşlar bakın otuz bir karakter. otuz dört. mister B, Crow ve Spike kaldı ve yirmi saat sonunda Spike.
Commencing assignment.
Yok böyle çıkacak.
O yüzden arkadaşlar. En üstte bir de ben en üstte enderliğe göre.
I believe you got boned.
Dur yavaş.
Hope you like bees.
Enderliğe göre yaptığımda
Oraya basma, oraya basma. Boru. Hayır, boru kırılır, bir şey olur, patlar, evi su basar.
nerede?
O yüzden.
Mortis. İşte burada.
Allah.
Onunla en azından sonra geldi işte. Kupayla en son mu? Ben Mortis'le arkadaşlar çok iyi oynuyorum. Bakın Mortis'le en iyi oynayacak şey savaş topu. İyi izleyin şimdi. Topu alıp da görüyorsunuz. Mortis'in hareketi arkadaşlar.
Have much fear.
Mortis ancak savaş topunda olur.
Mortis is here. Dash it, boy.
Şöyle, şöyle topu alacağım. Şöyle şöyle ilerleyeceğim. Öyle Ee, bu arada ben Mortis'e çok alışamadığım için böyle oynayabilirim.
How Mortis, the mortal.
Mortis'e çok alışamadım daha yeni çıktı için o yüzden böyle oynayabilirim.
Mortis, bringer of doom. Dashingly handsome.
Ya Mortis'in çıkmasına da mutlu oldum.
Dare you?
Yani on bin kupada karakterler otuz dörtte otuz dört olursa arkadaşlar hiçbir şey demem. Mesela. Ya Poco hiçbir şey yapamıyor. Şöyle de bir gol. Şansı arkadaşlar. Bak.
Mortis the
Arkadaşlar bu arada iki tane mega kutu açtım. İlkinden Mortis çıktı. Diğerinden çıkmadı karakter. Diğerinden beş yazdı.
Mortis, bringer of doom.
otuz altı. Yine var. Yine var arkadaşlar. Mortis'e bir kez daha girmek istiyorum. Mortis çok güzel karakter. Bir de Mortis'e özel şey kıyafet de verdikleri için çok güzel oldu mesela arkadaşlar.
I am a creature of the night.
Mortis'in şeyini demiyorum, şu anda çok güzel Mortis. Benim en sevdiğim karakterlerden biri. Hiçbir şey yapamadılar. Direkt gol geldi. Mortis böyle oynanır yani. Mortis'in amacı var.
Mortis, the mortal, bringer of doom.
Bakın arkadaşlar böyle topu alamayız.
Slice and dice.
Ama yine de gol atarız. Colt o, o topu bana bırak ya. O topu bana bırak Colt. Ver pası, ver pası, ver pası. Pas vermiyorlar ya. Colt versene pası ya. Birazdan öleceksin ya. Ya Colt attığın gerçekten çok güzel aslında.
Fly free, my pretties. I fortify. Gloom and doom.
Şu anda Carlo, Carlo savaşlarla alıyorlar. Beni alıyorlar ya. Yine bir kazanımız kazanımız.
Bear witness to my fitness.
Buradan al.
I am a creature of the night.
Bakın burada on altı tane ya.
Al bunu.
Bir de bir tane daha karakter çıkıyormuş. on bin kupada, kupada yani.
Hangi Sen aldın gittin ya, ondan diyorsun, bir şey yapma.
Şu on bin kupada karakterlerin hepsi tamam olsa var ya. Var ya ben ne yapardım kendim bilmiyorum. Mod çıkması da yok. Şuradan gelip arkadaşlar yüz yetmiş yandan aldım. Sonra da buradan bir dakika oranıma bakmadan.
Buranın boyalarını kahverengi falan vardı. Sen nereye gittin? Odalara gittin değil mi?
Oranım şu anda düşmemiş. Efsane oranım.
Kendi odana gel. Ö yok Ö yok.
Sonra gidip yüz yetmiş taş aldım. Sonra gidip buradan bastım para.
Ö olunca olmuyor.
Bastım iki milyon altı. Birinden altı yazdı karakter. Diğerinden altı yazmadı. beş yazdı. Yani şu anda bazı kişilerde bile Mortis yok. Bak bak.
You wanna brawl?
Mortis tıklayacağım.
Çıktı. Bu yani arkadaşlar Türkçe Türkiye konu o yüzden ben Supercell I D bayrağı koyuyorum. Niye? Çünkü ama çünkü bir kere oyun silesim geldi. Oyunu sildim, sildim, oyunu sildim arkadaşlar bugün. Bir gün oyunu sildim. Bir daha oynamayı, bir daha oynayalım. Oyunu sildim, Supercell I D bayrağı olarak. Yani bu arada yanımdaki arkadaşlar Türk.
Az yes.
Arada burada yanımdaki Türk.
Aç bir tek bakayım hava mı atmam
Arkadaşlar şöyle bakalım.
Vermeyeyim daha. Tamam ağzını yut da daha onu vermeyeyim. Sana şey getir. Saat onu getir tamam. Su vereyim mi? Daha vermeyeceğim tamam.
Ya küfür ediyor, ben buna bir daha bakmam ya. <laughs> Küfür ediyor ya. Ne yapıyorsun sen ya? Burada bizim kulübe de katılmayı unutmayın. yirmi dokuz Y ve başkan benim.
Ben yumurtayı aldım sana bunu verdim olur mu?
Başkan benim.
Saat oldu. Yersin değil mi?
Bu da benim üç günlük bir hesabım.
Çık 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 tamam. Bunu yapamazsın.
otuz bir karakter.
Tamam sen oradan çatalla al. Elini sürme çatalla.
İkinciyim ya.
Kağıdını salmaz.
I am a creature of the night.
Bir kere kazan. Bir kere kazan.
Mortis, bringer of doom.
Mortis'i de aldım, iyi oldu.
I am a creature of the night.
Mortis iyi oldu. Mortis. Ben Mortis'e arkadaşlar ben Mortis'e sadece ama sadece savaşlarını seviyorum. Bir kere Mortis'in taktiğini yapıyordum arkadaşlar. Taktiği işe yaramadı. Gittim. Gittim arkadaşlar.
Mortis, the mortal.
Mortis çıkar. Türk taktikle çıkar. Bu maçtan arkadaşlar bu arada bu maçtan sonra videoyu bitiriyorum.
I am a creature of the night.
Bu maçtan sonra video bitti.
Ben hastayım.
Aa, Jack'e bak, Jack'e bak, Jack'e bak. Frank gitti, Frank gitti. Hmm. Şimdi beraber. Ya abartma o kadar ya. Mortis daha hızlı Max. Aa! Ya sen kimsin? Nasıl onu alamadın? Sen kraldın ya. Ya tatilde de coştum ya. Arkadaşlar bu tatilde en güzel günlerimden biri. Coştum ya, coştum, coştum. Ve bir gol daha attılar.
Yara
Bir gol daha attılar.
yara değil yara yara
Yenildik arkadaşlar. Arkadaşlar
Have much fear.
Mortis is here.
Yenildik.
O zaman kurt.
Şöyle çıkalım. Bir dakika, başka birini davet edebilirim ama.
Tamam yavaş yavaş. Burnunu kurt acıtıyorsun sadece. Tamam mı? Burnunu acıtan kurt.
Grup hemen. Kandreva işte adamımdır bu benim.
Kurt burnunu acıtıyor da ondan.
Benim adamımdır arkadaşlar. Adamımdır benim bu. O da bizim kulüpte.
Sen burnunun parmağın parmak soktun.
Crow çıkartmış.
Ne yaptın ya? Niye sokuyorsun? Parmak soktuğun için kanıyor. Parmak sokmayacaksın burnuna. Yara olmuş.
Davet reddetme.
Yok yok. Ama yok. Daha sokmuyorsun ya. Daha geç şuradaki alın. Geçecek. Daha hiç elini sürmezse hiçbir şey olmuyor.
Arkadaşlar şöyle bir tane daha tek hesaplaşma yapalım.
Hemen iyileşiyor. Burun çabuk iyileşiyor. Korkma.
Ya da atalım. Bir tane daha tek hesaplaşma yapıyoruz. Sonra videoyu bitiriyorum.
Sadece iyileşip iyileşiyor. Evet ben öyle yapıyorum. Ah.
Arkadaşlar şöyle.
Mesela ben daha iyi geçti.
Ya Rico ya. İllahi. Ya şöyle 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 şöyle. Mortis alsana. Ya Mortis kaç kaç kaç. Mortis kaç. Mortis kaç. Mortis kaç. Seni kaçırma Mortis. Sen şimdi kaçacaksın. Sen şimdi kaçacaksın.
Dashingly handsome. I'm mortified.
Ya. Artı dört. Artı dört. Artı dört oldu.
Have much fear, Mortis is here.
on bin üç yüzde kupa olduk. Ve burada videoyu bitiriyorum. Arkadaşlar bay bay diyorum ve bay bay. Arkadaşlar tatilinizi unutmadım. İyi tatiller dilerim.